يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin ve bihi nesta'in. Bugün de 28 el-i'ta'u min canibin vahid. Bir taraftan bedelin teslimi yapılırsa bu akit taati kapsamında geçerli olur mu? Bununla ilgili mesele. Bu başlığı şöyle anlayalım. Yani bir taraftan sözlü beyan, bu sözlü beyana fiili karşılık şeklinde değil de hiç konuşulmadığı halde veya daha önce konuşulmuş ve sadece bedellerden birinin teslimiyle taati olur mu olmaz mı? O meseleyle ilgili bu başlığımız. Şöyle ana hatlarıyla konumuzun bir içeriğini görelim. Hanefilerden Şemsül Eimme Halvani 452 vefatlı, Şemsül Eimme Serahsi'nin hocası ve Tarsusi, Necmuddin Tarsusi 758 vefatlı, Necmuddin Tarsusi'nin görüşüne göre taati akdinin sahih olabilmesi için her iki bedelin teslim ve tesellümü şarttır. Mebi teslim edilecek, karşı taraf teslim alacak. Aynı şekilde semen de teslim edilecek, bayi semeni tesellüm edecek, yani teslim alacak. Böyle olmazsa taati caiz değil demişler. Tabii genel Hanefilerin çerçevesine baktığımız zaman Halvani ile Tarsusi'nin bu görüşü şaz kalıyor. Çünkü Hanefilerin genel kanaati taatide tek bir bedelin teslimi de geçerlidir. Bey sahihtir. Diğer mezheplerde durum nedir? Maliki, Hanbeli ve Hanefi, yani Hanefilerin muhakkiklerini zaten konuştuk. Maliki ve Hanbeli mezhebine göre böyle bir şart yok. Sadece mebinin teslimi veya sadece temenin teslimiyle de taati yapılabilir. Şafiilere göre ise tahmin edebileceğiniz gibi tek bir bedelin teslimiyle taati haydi haydi caiz olmaz. Neden? Çünkü iki bedel teslim edildiği zaman da zaten caiz değildi. Yani cumhurul fukahaya göre Şafiilerden. Sadece tek tük farklı görüşte olanlar vardı Şafiilerden. Mesela değerli mallarda taati olmaz da hasis dediğimiz değersiz sıradan mallarda olur diyen Şafiiler vardı. Hanefilerden İmam Kerhi gibi. Mesela İmam Nevevi nasıl bir görüş benimsemişti? İmam Nevevi tam Hanefiler gibi hem değerli hem de değersiz mallarda taati geçerlidir demişti. Genel tablo bu şekilde. Şimdi meselemizin içeriğine bir metin olarak bakalım. El-i'ta'u min canibin vahid. Tek taraflı teslim. Yani tek bir bedelin teslimiyle taati akdi.
İşterata ba'dul fukahâi li sıhhati te'âti en yaka'al ahzu vel i'tâ'u minel canibeyn. Fukahamızın bazıları teati akdinin sahih olabilmesi için her iki taraftan da ahız ve i'ta, yani alma ve verme işleminin, teslim ve tesellümün her iki açıdan, her iki taraftan meydana gelmesini şart koşmuşlar. Bu da ne demek oluyor? Hem mebi teslim edilecek, hem semen teslim edilecek ki teati gerçekleşsin. وَلَا يَكْفِ الْاِعْطَاءُ مِنْ جَانِبٍ وَاحِدٍ فَقَطْ. Bu metinde el-ahzu vel-ata'u demiş ilk satırda. Fakat yeni nüshada el-ahzu vel-i'ta'u şeklindedir. Düzeltilmiş yani. وَلَا يَكْفِ الْاِعْطَاءُ مِنْ جَانِبٍ وَاحِدٍ fakat tek bir bedelin teslimi yeterli olmaz teatinin sıhhati için demişler. Peki kimdir bu görüşte olanlar? وَهُوَ قَوْلُ التَّرْسُوسِ وَالْحَلْوَانِ مِنَ الْحَنَفِيَّ. Evet, Hanefilerden İmam Tarsusi Necmuddin 758 vefatlı ve Şemsul Eimme el-Halvani, Hulvani, Halvani farklı isimlendirmeler, farklı harekelendirmeler var. Şemsul Eimme Serahsi'nin hocasıdır. 452 vefatlı. İmam Necmuddin Tarsusi'nin enteresan bir eseri varmış. Diya'dan bakarken gördük. O da Tuhfetu Türk fîmâ yecibu en yu'mele fil mulk. Yani devlet yönetimiyle ilgili, ahkam-ı sultaniye ile ilgili bir kitapmış. Orada imamiyetin Kureyşiliği ile ilgili giriş yapıyor. Ondan sonra bu Türklerin yönetimi meselesine değiniyormuş. Daha sonra işte devlet yönetiminde Hanefi ve Şafii mezhebinin hangisinin daha verimli, daha uygun, daha pratik olduğu meseleleriyle ilgili bir eser yazmış. Allah hepsinden razı olsun. Demek ki İmam Tarsusi ve Halvani'ye göre tek taraflı, sadece bir bedelin teslimiyle taati olmuyor. Velakin eftel muhakkikûne minel hanefiyeti, Hanefilerin muhakkik uleması, yani Tarsusi ile İmam Halvani'yi istisna ettiğimiz zaman, vel malikiyeti değil, vel malikiyetu vel hanabiletu ve Malikilerle Hanbeliler de, yani bu ulemanın tamamı fetva vermişler. Enne zâlike leyse bi şartın, her iki taraftan da alışverişin, yani ahıl ve i'tanın gerçekleşmesinin şart olmadığını ifade etmişler. Bel yumkinu en yen'akidel bey'u bil i'ta'i min canibin vahidin.
Sadece bir taraflı bedelin teslimi ile akdin münakit olacağını ifade etmişler. Bu noktada mezheplerden nakiller getirecek. Kâlet Derdir rahimahullahu teala, Maliki fukahasından İmam Derdir 1201 vefatlı imiş. Demiş ki ve in kâne dâllu ala'r-rıdâ i'tâen velev min ahadil canibeyni. Bunun öncesi var tabii ki. Taati satışları caizdir. Rızaya delalet eden iki taraftan birinin, sadece birinin bedeli teslim etmesiyle olsa dahi diyor. Yani teradı dediğimiz o akitte gerçekleşmesi olan şart eğer taraflardan sadece birinin bedeli teslim etmesiyle meydana geliyorsa bu bile geçerlidir, sahihtir demişler. Bu Maliki mezhebinin kanaatiydi. Ve kâlel Buhuti rahimahullah, Hanbeli fukahasından İmam Buhuti 1051 vefatlı rahimahullahu teala şöyle diyor. Ve minha ey el muatat, yani taati yoluyla yapılan akitlerden biri de şudur. Lev sellemehu sil'aten bi themeni. Eğer bayi bir fiyatı belirterek bir malı teslim ederse, feyekûlel bâi'u feyekûlel farklı takdirlere göre farklı i'raplar verilebilir. Ve bayi şöyle derse, huzha, fiyatını belirtiyor ve al şunu diye müşteriye veriyor. Fe ahadehul müşteri, müşteri de malı teslim alıyor. Ve huve sakitun. Fakat bir cevap vermiyor, yani bir karşılık vermiyor, konuşmuyor. Sustuğu halde o bayinin verdiği malı teslim alıyor. Yani burada ne oldu şimdi? Tamam, fiyat önceden belirlendi ama fiyat icap ve kabul değildir. Bayinin sadece mebiyi teslim etmesiyle akit teati yoluyla yapılmış oluyor. Müşteri burada hiçbir şey konuşmasa da. Ev yekûlel bâi'u en yekûle takdiriyle veya bayinin şöyle demesi de teatinin bir nev'idir. Bayi der ki hiye leke, yani şu kadar fiyata satacağım malım senindir. Ev yekûle a'taytukeha, veya sana verdim şu kadar fiyata diye söylerse feye'huzeha fe en ye'huzeha, müşteri de onu teslim alırsa hiçbir şey konuşmadan, semenini de vermeden, tek taraflı sadece bir mebiyi yani bir bedeli teslim almasıyla demek ki taati gerçekleşmiş oluyor. Burası da Hanbelilerden bir nakildi. Şimdi Hanefi fukahasından Hatimetül Muhakkikin olarak bilinen İbn Abidin rahimehullah'tan şöyle bir nakil geliyor.
Ve kâle İbn Abidin suratuhu yani taatiye min canibin vahidin. Tek taraflı teatiye gelecek olursak onun sureti de şudur. En yettefika ale semen. Taraflar bir alım satım aktinde bir fiyata mutabakat ediyorlar. Yani bir fiyat üzerinde anlaşıyorlar. Thumma ya'khudul müşteri veya thumma en ya'khuza yukarıya atfen. Thumma ya'khuzul müşteril meta'a. Müşteri de malı teslim alıyor. Ve yezhebe yine yukarıya atfen bi rida sahibihi min gayri def'i semen ve semenini, konuşulan semeni teslim etmeden fakat bayinin rızasıyla malı alır götürürse işte burada taati min canip gerçekleşmiştir. Dikkat ederseniz sadece mebinin teslimi var. Semenin teslimi söz konusu değil ve yapılan işlem tamamen taati üzerine yapılıyor. Yani fiyatın konuşulması buna zarar vermez. Taati olmasına zarar vermez. Yani icap ve kabul taati yoluyla meydana gelmiş oluyor. Ev yedfa'al müşteri bir başka sureti bunun tersinden şimdi anlatıyor. Diyor ki ev yedfa'al müşteri semene lil bai'i. Müşteri o konuşulan semeni bayiye teslim ediyor. Thumma yezhebe min gayri teslimil mebi'i. Fakat mebi'i teslim almadan oradan ayrılıp gidiyor. Sadece ne var? Semenin teslimi var. Mebi'i almadı. Ama burada bir teati olduğu için yine teati min canibin vahidin gerçekleşmiş oluyor. Fe innel bey'a lazimun ala sahih. Burada sahih kavle göre ihtilaf var demek ki. Sahih görüşe göre, tahkik edilmiş görüşe göre bu şekilde yapılan akitler bağlayıcıdır, geçerlidir. Evet. Hatta lev imtana'a ahaduhuma ba'dehu, bu işlemden sonra taraflardan herhangi biri imtina ederse, itiraz ederse, ecberehul kadı, yani hukuken, kazaen hakim onu icbar etmeye muktedirdir. Hakim zorla o akdi tamamlattırabilir diyor. Yani hukuken öyle. Bu Hanefilerden İbn Abidin'in nakliydi. Şimdi وَقَالَ İbn Nüceym rahimehullah, yine Hanefi fukahasından İmam İbn Nüceym, yapılan nakilden anlıyoruz ki Zeynuddin İbn Nüceym'dir. 970 vefatlı. Eşbah sahibi, Bahrur Raik sahibi olan İbn Nüceym'dir. Şimdi lugavi açıdan girecek konuya İbn Nüceym. Demek ki Tarsusi ile İmam Halvani de tek taraflı teati olmaz derken Arap lügatinden istimdad etmişlerdir ki cevabı da oradan lügatten getiriyor. Yani Arap dilinin kullanımından getiriyor. Diyor ki İbn Nüceym ve fil kamus El Kamusul Muhit Firuzabadi'nin sözlüğünde şöyle geçer.
Et-taati et-tenavulu. Taati kelimesi aslında tenavul demektir. Yani almak demektir. Yani müşareket yoktur diyor. Her iki tarafın hem alması hem vermesi diye bir şey söz konusu değil. Taati kelimesini eğer lugavi açıdan inceleyecek olursan diyor. Nitekim ve hakeza fis-sahah vel misbah. Diğer sözlüklerde de bu bilgi aynen bu şekildedir. İmam Cevheri'nin Sıhahı meşhur. Tacul Luga ve Sıhahul Arabiyye. Bir de vel Misbah bu muhtemelen Feyyumi'nin Şafii fukahasından El Misbahul Muniri'dir. Sözlüklerde de aynı bu şekilde bilgi vardır diyor. Yani taati demek tek taraflı tenavül demektir, almak demektir. Peki tenavül dediğimiz zaman ne oluyor? Ve huve innema yaktadil i'ta'a min canibin vel ahze min canibin. Lel i'ta'a minel canibeyn. Tenavül kelimesi, taati kelimesi bir tarafın verip karşı tarafın bunu almasını ifade eder. Yoksa her iki tarafın hem vermesi hem alması değildir diyor. Yani ilk sırada bunun müşareket anlamı yoktur demek istiyor. Kema fehimet Tarsusi, nitekim İmam Tarsusi de Necmuddin Tarsusi Hanefi'den o şekilde anlamış diyor. Yani taati dediğin zaman bu kelimenin aslı müşareket ifade ediyor. Dolayısıyla lugavi olarak da müşareket ifade ettiği için fıkhen de hüküm olarak da her iki bedelin hem teslimi hem tesellümü gerçekleşmelidir demiştir. وَقَالَ قَبْلَ ذَٰلِكَ İbn-i Nüceym bu lugavi tahlilden önce şöyle demiş nitekim. وَصَحَّحَ فِي فَتْحِ الْقَدِيرِ اَنَّ اِعْطَاءَ أَحَدِهِمَا كَافٍ. İbnül Humam yine Hanefilerden Fethul Kadir sahibi. Fethul Kadir Hidaye şerhidir. Orada tek taraflı bir bedelin tesliminin kafi olacağını tasih etmiş. Yani demek ki burada bazı ihtilaflar var ve tahkik ve tahlil sonucunda İbnül Humam rahimehullah tek taraflı bedel tesliminin sahih olacağını, yani taati açısından yeterli olacağını ifade etmiş. Nitekim ve nassa Muhammedun rahimehullah ala enne bey'at taati yethbutu bi qabdi ahadil bedeleyn. İmam Muhammed'den de zaten açık bir ifade vardır ki taati akdi sadece bir bedelin teslimiyle sabit oluyor, gerçekleşmiş oluyor. Bu ifade ne anlama geliyor? Ve hâzâ yantazimul mebi'a ve semene. Ahadul bedeleyn dedi, bedellerden biri. Demek ki bu ifade hem mebi'i hem semeni kapsıyor. Yani teati akdinde mebi'nin teslim edilmesi veya semenin teslim edilmesi tek taraflı olarak yeterlidir diyor.
ثُمَّ نَقَلَ عَنِ الْكُنْيَ. Sonra Kunye isimli eserden yine İbn-i Nüceym bir nakilde bulunuyor. Diyor ki şöyle bir örnek. Defa'a ila bai'i hintatin hamsete denanira. Güzel bir örnek. Konuyu anlamak açısından. Diyor ki buğday satıcısına adam 5 dinar teslim ediyor. Liye'huze minhu hintaten. Buğday satın alacak. وَقَالَ لَهُ بِكَمْ تَبِيعُهَا. Daha sonra diyor ki bir dinar. Diyor ki işte bir dinara karşılık 100 ölçek. Yani bir dinara karşılık 100 kilo da diyebiliriz günümüz tabiriyle. Bayi bu şekilde fiyatını belirtiyor. Feseketel müşteri. Müşteri de susuyor. Thumma talaba minhu'l hintata liya'khudhaha. Diyor ki neyse buğdayımı alayım diyor. Şimdi parayı teslim etti. Fiyatını öğrendi. El bai'u, fakat burada bayi diyor ki gaden edfa'u ileyke. Ben senin buğdayını yarın teslim edeyim olur mu diyor. وَلَمْ يَجْرِ بَيْنَهُمَا بَيْعٌ ve görünürde müşteri ile bayi arasında bir alışveriş gerçekleşmiş olmuyor. Yani tamamlanmış olmuyor. وَذَهَبَ الْمُشْتَرِي فَجَاءَ غَدًا لِيَأْخُذَ الْحِنْطَةَ. Müşteri oradan ayrılıyor. Ertesi gün geliyor buğdayını almak üzere. Fakat gel göreyim ki وَقَدْ تَغَيَّرَ السِّعْرُ, buğdayın fiyatı değişmiş. Netice ne burada? Hüküm nedir? فَلَيْسَ لِلْبَائِعِ اَنْ يَمْنَعَهَا مِنْهُ. Bayinin burada müşteriye o dünkü fiyattan aldığı buğdayı vermemesi söz konusu değil diyor. Yani ne yapar? Bel aleyhi en yedfa'ha bis-si'ril evvel. Burada bayinin yapacağı, bayinin görevi nedir? Dünkü fiyattan adamın 5 dinarına işte 500 kiloysa 500 kilo buğdayını vermek zorundadır diyor. Niye? Çünkü taati gerçekleşmiştir demek istiyor. Yani akit aslında dün kesinlik kazanmıştır demek istiyor bu örnekle. Bu nakil Bahru Raik'ten, tabi Kunye'den naklen getiriyor bunu. Dipnotta yani bu nüshada var mıdır ama bu son nüshada 2018 nüshasında güzel bir tahriç yapmış bu örnek üzerine. Diyor ki Bahru Raik'ten bu örnek iki şekilde anlaşılabilir diyor. İki şekilde tahriç edilmesi mümkündür bu suretin, örneğin. Birincisi tıpkı burada olduğu gibi akit taati yoluyla iktizaen gerçekleşmiştir. Ve ertesi gün artık adam dünkü satın aldığı buğdayını sadece teslim almak için gelmiştir. Bu birinci tahriç. İkincisi ise diyor ki buğday satıcısı burada aslında bir vaatte bulunmuştur.
Yarın ben sana bugünün fiyatıyla veya işte yarın fiyat ne olursa olsun ben sana bugünün fiyatıyla buğdayını teslim ederim demek istemiştir. Eğer biz bunu vaat kabul edersek hüküm farklı olur. Akit tamamlanmıştır dersek o zaman durum farklı olur. Bu şekilde iki tane tahriçten bahsetmiş dipnotta. Evet. Şimdi müellifimiz Tagi Osmani burada bir değerlendirme yapıyor. Diyor ki: وَظَاهِرٌ أَنَّ الْاِعْطَاءَ مِنْ جَانِبٍ وَاحِدٍ إِنَّمَا يَقَعُ بَيْعًا إِذَا دَلَّ السِّيَاقُ وَالْقَرَائِنُ أَنَّ الْفَرِيقَيْنِ أَرَادَا بِذَلِكَ إِنْشَاءَ الْعَقْدِ. Yani tek taraftan bir bedelin teslimi her zaman taati yoluyla akit olabilir mi? Yani biz bunu mutlak bir kural olarak kabul edelim mi? Diyor ki aslında doğrusu şudur ki siyak ve karineler eğer tarafların akit yapmak istediklerini gösterirse, delalet ederse ancak biz o zaman tek taraflı teslimi bir akit kabul edebiliriz diyor. Yoksa yani her yapılan teslimi bir akit kabul etmekte tabii mantıklı olmaz diyor, demek istiyor. Ama iza vaqa'al ahzu vel i'ta'u liyabqa şey'u indel müşteri ala sevmi şira. Şayet alışveriş, ahz ve i'ta mal müşterinin yanında kalsın diye, yani müşteri onu almayı düşünsün, taşınsın diye sevmu şira, pazarlık aşamasında bırakılırsa, yani müşteri bu mal üzerinde düşünsün, almak isterse alır, yoksa kalır şeklinde teslim edilmiş ise فَلَا يَنْعَقِدُ الْبَيْعُ بِذَٰلِكَ, karineler de bunu gösteriyorsa o zaman bu şekilde bir teslim ile taati yoluyla da ne yapılmaz? Akit, münakit olmaz diyor. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk.